Nedir bunların hali böyle? Yine okula alınmamışlar. Asker engeli olmuş yine anlaşılan. Hepsi de Gül'ün Şubat ayında kar altında giydikleri kıyafetlerleler hala. Oysa Nisan'ın sonu neredeyse ve hava öyle soğuk da değil ki. Karın esamesi okunmuyor doğal olarak. Ama onlar Gül'ün Şubat ayında dondurucu soğukta ve kar altında giyindiği gibi üzerlerinde pardüsü var, başlarındaysa şapka gibi sardıkları şallar. Aa, şapka değildi. Ne demişti hocamız? Aa, evet buldum. Türban. Demek ki hocamız haklı. Bazılarının yaz kış üzerlerinden çıkarmadıkları üniformaları bunlar. Türbansa en önemli unsuru üniformalarının. Ama Gül böyle değil. O kış kıyafeti olarak tercih etmişti üzerindekileri. Gül, Gül, sen de mi onlardansın Gül? Sen de mi Gül? Olmadı bu Gül. Keşke hiç bulamasaydım da hep hayalimdeki Gül olarak kalsaydın. Olmadı bu Gül. Olmadı.
Bu ülkede değerlerimizi yok etmeye çalışırsanız, bu ülkede hepimizin değer verdiği kavramlarla oynamaya çalışırsanız, bu ülkede dini siyasi araç haline getirmeye çalışırsanız, elbette ki karşınıza cumhuriyetçi, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti savunucuları çıkacaktır.
Hiç anlamamıştım böylesi bir kişilik olabileceğini senin. Hiç anlamamıştım zararlı fikirlere sahip olduğunu. Hiç anlamamıştım rejimi yıkmak için uğraştığını. Hiç ama hiç anlamamıştım Cumhuriyetimizin düşmanı olduğunu. Gerçi yalnızca okul yakınlarında görüyordum seni ve ancak bu kadarıyla değerlendirebilirdim ama olsun. Meğer okula gelirken buluştuğunuz o arkadaşın zannettiğim grup aynı zamanda mensup olduğun örgütün elemanlarıymış. Ya da propaganda yaptığın kurbanların belki de. Yasal değilmiş üzerindekiler. Gerici söylemlerin üniformasıyla geziyormuşsun meğer.
Ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Sakin olun arkadaşlar. Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Sırası mıydı şimdi Gül? Tartışılmak zorunda mıydın? Koyu bir tartışmanın odağında olmak çok mu hoşuna gidiyor? En kötüsü de haksız olman.
Hocam yaptığınız çok büyük haksızlık.
Kurallara uymalısın Gül. Kuralsız yaşanmaz. Kanunlar doğrultusunda yaşamalısın mutlaka. Yoksa işte böyle yasaklı olursun. Bir an evvel doğruyu bul Gül.
Eğer öğrenci bu belgeyi imzalıyorsa, fotoğrafı açık fakat başı kapalı olmasına rağmen imzalıyorsa biz şöyle bir beklentiye giriyoruz. Bu öğrencimiz bu belgeyi imzaladığına göre koşulları biliyor, düşünecek, erişkin bir insan olarak kararını verecek ve umuyoruz ki üniversitemize başını açarak gelecek.
Senin için ikna odaları kurulmuş işte Gül. Ama sen diretiyorsun hala. Ne yapılsa ikna olmuyorsun kıyafetini değiştirmeye.
Öğrencilerimizi alıyoruz. Onlara bu konuda bir ön bilgi veriyoruz. Gelen öğrencilerimizin birçoğu üniversiteye başlarını açarak gelme kararlılığı içinde olduklarını bize ifade ettiler.
Neden ikna olmuyorsun Gül? İkna ol Gül. Ne olur ikna ol. Ne olur ikna ol. İkna olsan ne olur?
Bu başörtü benim inancım.
Evet.
Yani bunu açamam.
Peki.
Anlatabiliyor muyum? Ve birçok yerlerde evet açamam.
Açmaz. Tamam.
Çünkü inancıma aykırı bir şey.
Peki, peki o zaman bak kızım.
Yani ben bunu...
O zaman bu mesleği seçmeyeceksin.
Neden hocam?
O zaman askerliği seçmeyeceksin. Polisliği seçmeyeceksin.
Peki hocam bu mesleği yapabiliyoruz ama.
Avukatlığı, bir dakika, bir dakika bak kızım. Avukatlığı seçmeyeceksin. Hakimliği seçmeyeceksin.
Anlaşılan o ki şimdi bir çıkmaza, sonu olmayan bir yolculuğa sürükleyeceksin gibi beni. Neden mi? Bir başörtüsü yüzünden. Saçların girecek aramıza. O hiç görmediğim ki kimsenin görmediğini ve kimseye göstermeye yanaşmadığını düşündüğüm saçların ayıracak bizi.
Başörtülü bir öğrenciyi bütün öğrencilerin arasında onu rahatsız edecek, rencide edecek biçimde değerlendirsek acaba daha mı iyi olurdu? Onun için bir özel görüşme odası ayırdık ki öğrencilerimiz hiç yanında kimse olmadan, yani başka başı açık öğrenciler olmadan, rencide olmadan, rahatsız olmadan rahatlıkla konuşabilsin. Biz onunla rahatlıkla konuşabilelim.
Anladım. Son kez görüyorum seni ne yazık ki. Doya doya bakmak istiyorum bu yüzden o gül yüzüne. Bir daha dönmemecesine bir gidiş bu çünkü.